Hepimizin farklı farklı hayalleri var. Birkaçımız bu hayalleri gerçekleştirecek güç ve şansı buluyoruz. Geride kalanlarımız ise o hayallerin sadece içimizde bir yerde kalmasına razı oluyoruz. Bazen içgüdülerimiz bizi bambaşka yollara sokabiliyor. Aşık olup sevdiğimiz insanla bir aile kurma isteği bizi çoğu planımızdan alıkoyuyor olsa da salgılanan seratonin yani mutluluk hormonu bizi bir ömür boyu mutlu etmeye yetebiliyor. Tamam, doğru kişiyi bulduk. Mutluyuz, evlenmeye karar da verdik. Hadi ailelerimizi ikna da ettik. Peki eksik bir şeyler var gibi ama. Evlenme teklifi ederken takacağımız pırlanta gibi mesela. 19. yüzyılın sonlarına doğru çıkmış ve günümüzde tüm evliliklerin olmazsa olmazı haline gelmiş olan pırlanta nasıl bu kadar değerli oldu ve hayatımıza girdi hiç düşündünüz mü? Canım elmas değil mi sonuçta? Dünyadaki en değerli, en az bulunan şeylerden birini hediye ediyorum. Daha ne olsun diyorsanız o kadar da haklı sayılmazsınız. Elmas, bilinen yanlış bilgilerin aksine kömürün sıcaklık ve basınç altında kalmış bir formu değildir. Çünkü elmas ancak yer kabuğunun 150 kilometre derinliklerinde saf karbonun 50 kilobar basınç ve 1000 santigrat derece sıcaklık altında karbon atomlarının kuvvetli kimyasal bağlar oluşturarak 3 boyutlu bir yapı kazanmasıyla oluşabilir. Bu yapı dünyanın doğal madenlerinden elde edilen en sert maddedir ve dünyadaki en genç elmasın 1 milyar yaşında olması elmasın kömürden meydana gelmediğinin kanıtıdır. O yıllarda kömür oluşmasını sağlayacak bitki kalıntıları olması bir yana herhangi bir canlı bitki henüz yoktu. Peki dönelim asıl konumuza. Oluşması bu kadar zor olan bir madde tabii ki nadir bulunmalıdır, değil mi? Aslında hiç de öyle değil. 1870 yıllarında İngilizler buldukları elmas madenleriyle adeta elmasa boğulmuşlardı. Ellerindeki iş gücünü kölelerden sağladıkları için elmas çıkarmaya harcanan masraflar da son derece azdı. Fakat bu kadar bol elmas olunca insanların elmasa olan ilgisi kalmamıştı. Hükümetin sınırlamalar koyması şarttı. Ama zengin olmak isteyen farklı insanlar ve farklı şirketler vardı. Ve buna dur demek mümkün değildi. Fiyatı giderek düşen elmasa bir çözüm bulunmalıydı. Tam da burada dönemin varlıklı ailelerinden De Beers ailesi ortaya çıktı.
Şimdi sizlerle bir hayal kuralım. Örneğin sadece A, B ve C markalarının kahve sattığı bir yerde aynı sektörde siz de işe gireceksiniz. Bu markalar olması gerektiği gibi kendi aralarında yarış halindeler. Çeşitli kampanyalar, fırsatlar sunuyorlar. Fakat kahve fiyatını 10 liranın altına çekemiyorlar. Çünkü bu fiyatın altı şirketlerini zarara götürecek, dolayısıyla batacaklar. Siz kahvenizi 5 liraya zarar ederek satmaya başlarsanız ve buna dayanabilecek yeterince gücünüz varsa bir süre sonra diğer şirketlerin hiç müşterisi kalmayacak ve iflas onlar için kaçınılmaz olacak. Siz de onlar battıktan sonra hem A, B ve C şirketlerini satın alıp hem de fiyatı 15 liraya yükseltip kahve sektörünün tekeli haline gelebilirsiniz. Bu yöntemle normalde kazanacağınızın belki 10 katını kazanırsınız. İşte De Beers ailesi tam da bunu yaparak dönemin İngiliz kraliçesi Alexandrina Victoria'nın yani hükümetin de desteğiyle tüm elmas madenlerine gerek satın alma gerekse el koyma yoluyla sahip oldu. Artık elmas tekelin elindeydi ve De Beers piyasaya istediği miktarda, istediği kalitede ve istediği fiyatta elmas verebilirdi. Elmas satışlarının kontrol altına alınmasıyla fiyat tekrar yükseldi. De Beers için her şey yolunda gibi gözüküyordu. Fakat o dönemlerde elmas şu anda olduğu gibi matkap uçları, kesiciler, kurşun geçirmez camlar olmadığından yaygın olarak kullanılmıyordu. Sadece dönemin önde gelen aileleri gerdanlık, taç, broş, kolye gibi mücevherat yapmak için elmas almaktaydı. De Beers da elindeki onca elmasla bu durumdan hiç memnun değildi elbette. 1938 yıllarına gelindiğinde IRS reklam ajansı psikologlar ile birlikte çalışmalar yaparak De Beers ailesine muhteşem bir teklifle gitti. Zaten sermaye sıkıntısı çekmeyen varlıklı aile çok geçmeden reklamlara başladı ve aşk ile evlilik elmasla birleştirildi. Artık tüm sinemalarda, televizyonlarda, radyolarda, halka ulaşılabilecek her yerde tek taş hediye etme modası başlamıştı. Dönemin filmlerinin hemen hepsinde bir yerlere tek taş hediye ederek evlenme teklifleri konuldu. Böylelikle tek taş kadınla bütünleşmişti. Bununla da yetinmeyen De Beers birçok ünlü isme tek taş hediye etti. Tek taşın büyüklüğü statü sembolü haline getirildi. Kadınların zenginliği ve güzelliği parmağındaki elmasın büyüklüğüyle anlaşılır olmuştu. Haliyle 1938-1941 yılları arasında elmas satışları inanılmaz derecede arttı.
Burada zekice yapılan hamle De Beers'ın adının hiçbir yerde kullanılmamasıydı. Reklamı yapılan şey bir marka değil, elmasın kendisinin kadınla ve evlilikle birleşmesiydi. Zaten tüm elmaslar De Beers'ta değil miydi? Neden marka reklamına ihtiyaç duysunlar ki? Bununla da yetinmeyen De Beers, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra 1948 yılında yeni bir slogan ile tekrar ortaya çıktı. Diamonds are forever. Garip bir şekilde James Bond'un bu isimde bir filmi çıkarıldı. Dönemin en ünlü isimlerinden ve hala da kadın güzelliğini temsil ederek insanları hayran bırakan Marilyn Monroe'nun Diamonds Are a Girl's Best Friend adında dünyaca ünlü bir şarkısı yapıldı. Gene dünyaca ünlü bir başka isim olan Rihanna'nın Diamonds'ı ile reklamı yapılmaya devam ediyor. Yani günümüzde de her evliliğin olmazsa olmaz olan tek taşların sadece De Beers ailesine faydası var. Onlarca farklı marka olsa da tüm satılan elmasların kaynağı De Beers ailesi ve bu furya uzun bir süre bitecek gibi durmuyor. Ne yapalım yani, tek taş almayalım mı derseniz, siz almaktan vazgeçseniz bile zihnimize bu kadar yerleştirilmiş bir ürünün mutlaka alıcısı olacaktır. Fakat sahip olduğu elmasa göre kişinin statüsünün belirlenmesi de, geleceğini sizinle geçirmek isteyen birinin parmağınıza taktığı elmas ile sevgisinin ölçülmesi de bir o kadar doğru değil. Çünkü sevgi ne küçük bir taş parçasına sığdırılabilir ne de dünyanın en zengin ailelerinden biri tarafından fiyatı belirlenebilir. O taş parçası dünyanın yer kabuğunun 150 kilometre altından çıkıyor da olsa sevgi çok daha derinlerde bir yerdedir. Aslında onu anlamak bahsedildiği kadar da karmaşık değildir. Ne kadar hatırlanıyorsanız, anılarında ne kadar yer etmişseniz o kadar iz bırakmışsınız demektir.